Çok nadir yetişen bir mantar. Onun için buna ölümsüzlük mantarı deniyor.
Kanser hastalarında dokuz gramı öneriyoruz.
Bu mantarla ilgili bir takım bilimsel çalışmalar yaptık.
Ölümsüzlük mantarı nedir, nerelerde yetişiyor?
Şeker oranını düşürdüğünü gördük. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği için aynı zamanda kanser tedavilerinde de bu mantarın kullanılmasını öneriyoruz.
Ölümsüzlük mantarı adıyla bilinen kırmızı Reishi mantarı hangi hastalıklara iyi geliyor?
Ganoderma lucidum adı verilen Latince ismi bir mantar bu. E, mantar e, çok nadir yetişen bir mantar.
Kanser hastalarında, bizim kullandırdığımız kanser hastalarında biz dokuz gramı öneriyoruz. Sebebine gelince içindeki etkin maddelerin vücutça emilimi, yani etkisinin daha hızlı görülmesi için. E, kemoterapi, radyoterapi esnasında verildiği zaman onların vermiş olduğu rahatsızlıklar, işte ağrı, sancı, sızı, hatta e, işte ağızdaki yaralar oluşabiliyor. Kimi vakalarda hatta saç dökülmesini bile önlediği yapılan çalışmalarda saptanmış.
Son günlerde adını sıkça duymaya başladığımız, halk arasında ölümsüzlük mantarı olarak bilinen kırmızı Reishi mantarını uzmanlara sorduk.
Böyle yüz binlik bir ormanda bile bir iki tane bulabilirsiniz bu mantarı. Onun için de yetişmesi zor. Japonya ve Çin'de özellikle e, iki bin yıl önce bulunmuş bir mantar. E, ölümsüzlük mantarı diğer ismi ya da imparator mantarı adı veriliyor. Sebebi de e, o dönemki imparatorlar bu mantarları halka yedirmezlermiş. Halka toplattırırlarmış, kendileri kullanırlarmış. Çünkü e, kendilerinin yaşlarının, ömürlerinin uzadığını iddia edilen bir mantar olduğu için ve e, birçok hastalığa iyi geldiğini düşündükleri için bu mantarı halkla paylaşmazlarmış. Onun için buna ölümsüzlük mantarı deniyor.
Dahiliye uzmanı Doktor Direkler'in araştırmalarına göre Japonların faydalarını iki bin yıl önce keşfettiği kırmızı ölümsüzlük mantarı diyabet yani şeker hastalarına iyi geliyor.
Biz de bu mantarla ilgili bir takım bilimsel çalışmalar yaptık. Geçen yıl yaptığımız çalışmalarda diyabetle ilgili yapılan araştırmalar çok olumlu sonuçlandı. Özellikle kırk hastalık bir çalışma deneyinde diyabet hastalarında verdiğimiz mantarın yüzde yirmi beş ila otuz iki arasında şeker oranını düşürdüğünü gördük. Bunun üzerine biz bu mantarla ilgili araştırmalarımızı daha derinleştirdik. Şeker oranlarında çok ciddi düşmelerin, e, diyabete bağlı oluşan komplikasyonların, yani nedir bu enfeksiyon gibi, e, işte sık hastalanma gibi azaldığını gördük bunlarda. Özellikle biz bu mantarın kullanılmasını öneriyoruz hastalarımıza.
Ayrıca bu mantar insanın bağışıklık sistemini güçlendirip grip türleri başta olmak üzere birçok virütük hastalığa karşı dayanıklılığımızı artırıp koruyucu bir etki de yapıyor.
Ve yaptığımız araştırmalar gösterdi ki e, enteresan bir takım e, özellikleri daha var bu mantarın. Bunlardan bir tanesi işte bağışıklık sistemi üzerindeki olumlu etkileri. Özellikle e, virütük hastalıklar, bakteriyel hastalıklar ve e, mantar hastalıklarına karşı e, ciddi bir koruma sağlıyor.
Bu hastalıktan hiç umut kalmadı dedikleri bir hasta şu anda dokuz aydır bu mantarı kullanıyor ve kemoterapiye, radyoterapiye başladılar. O tedavinin de sonucunda tümörlerdeki küçülme yüzde yetmiş beş oranında küçüldü.
Evet, kırmızı Reishi mantarı bağışıklık sistemini güçlendirdiği için hem kansere yakalanma riskini azaltması hem de kanser tedavisinde kullanılması nedeniyle ölümsüzlük mantarı adını almış.
E, kemoterapi ve radyoterapinin oluşturduğu yan etkileri de e, ciddi oranda azalttığını gördük bu ürünün. Onun için de biz hastalarımıza, özellikle kanser hastalarına tedavilerini aksatmadan, yani normal tedavilerini almak şartıyla bu mantarı öneriyoruz. Ayrıca kendi diyabet hastalarımızda da bu mantarı kullanıyoruz.
Bunun mantarın en büyük özelliği bir kere bağışıklık sistemini güçlendirmesi. Bu birinci etken. İkincisi, içerisinde mesela bulunan e, germanyum elementi var. Bu germanyum elementi doğada bulunabilen tek element. Yani mantar olarak mantarın kırmızı leşin içerisinde var. Bu element oksijen taşıma kapasitesini artırıyor. Dokularımıza, hücrelerimize daha fazla oksijen gitmesiyle yaşlanmayı geciktirici bir özelliği var. Ha bu bir yönü. İkinci yönü, kanserli dokular oksijenden hoşlanmazlar.
Doktorumuza göre Japon imparatorlarının iki bin yıl önce kullandığı bu mantar günümüzde de Japon Sağlık Bakanlığı'nca resmen önerilen tek bitkisel ürün niteliğinde.
Bağışıklık sistemini güçlendirdiği için aynı zamanda kanser tedavilerinde de e, or, e, Çin ve Japonya'da çok fazla kullanıldığını gördük bu mantarın. E, araştırmalarımızda şunu da gördük ki Japon Sağlık Bakanlığı bu mantarı kanser tedavilerinde kullanılmasını önerdikleri tek mantar olarak gösteriyorlar.
Çin, Japonya ve işte Malezya, Tayvan gibi ülkelerde yetişen bir mantar türü aslında. Ancak çok nadir bulunduğu için doğada krallar için ancak toplanıp da götürülüyor. Japon Sağlık Bakanlığı bunu doğal kanser ilacı olarak kabul etmiş.
Uzmanlara göre uykusuzluk, stres, cilt hastalıkları gibi hafif hastalıklardan yüksek tansiyon, şeker, kalp ve kanser gibi en ağır hastalıklara kadar iyi gelen bu mantarı yine de bir doktor kontrolünde ve doktorunuzun verdiği tedavileri kesmeden kullanmak gerekiyor.
Bu bir tedavi edici, tek başına tedavi edici bir ürün değildir. Tabii ki mucizevi olarak değerlendirmemek lazım ama gerçekten tedavinizin yanında kullanıldığı zaman ciddi güzel etkilerini görebiliyoruz.